Arkadaşlar selamlar. otuz altıncı videodayız. En büyük selamı yüzde seksen oranda abone olmadan izleyenlere gönderiyorum. Bu vefanız karşısında ne yapacağımı bilemiyorum. Gözlerim yaşarıyor. Başlıyorum. Afrika'nın Malawi olarak adlandırılan bölgesinde yaşayan William Kamba adlı bir çocuğun bir yel değirmeni yaparak köyüne getirdiği elektriğin hikayesini bizzat kendi anlatımıyla anlattığı kitabın ismi. Şimdi arkadaşlar bir şeyler konuşacağız. Tamam mı? Eser yazar olarak düşünün şu, şu anki soruyu. Rüzgarı dizginleyen çocuk. Bakın kendi kitabımı koydum. E, yazdım şuraya da. Arkadaşlar şimdi bir şeyler konuşmak lazım bununla ilgili. Şimdi ben kitabı geçen hafta okudum. Ve şöyle bir şey var içinde. Üstünde bakın gençler için yazıyor. Bu yüzden koydum kendi fotoğrafımı. Yani kendi kitabımınkini. Arkadaşlar gençlik edebiyatı aslında benim uzmanlığım. Şimdi biraz sıkıntı var arkadaşlar. E, sayfasını eğer merak eden varsa bulurum yorumlarda sorabilirsiniz. Hani elinizde varsa bakmak için. E, arkadaşlar diyor ki işte bir köpeği var. E, ve köpeği işte açlık çekiyorlar, tamam mı? Bundan bahsediyor zaten kitapta. Açlık çekiyorlar, işte e, kıtlık oluyor iki bin bir yılında ve köpeğine yemek veremiyor. Köpeğin işte, işte kafasında e, uçuşan e, ne diyeyim sineklerden falan bahsediyor. Yani ölmek üzere olan bir köpek düşünün. Sonra iki üç çocuk geliyor. Erkek ol. E, bak onu götür çamurla ya da e, dereye atarak gibi bir şekilde suyla hallet. E, canı yanmasın, bu zaten ölmüş gibi bir durum var kitapta anlatılan. Götürüp bir ormana bıraktığından bahsediyor. Ardından diyor ki mecazi anlamda onu orada bırakıp gidiyor ve köpek ona bakıyor. E, şu an çok gerçekten etkileniyorum arkadaşlar anlatırken, sinirlerim bozuluyor. Ve e, diyor ki onu aslında ben öldürdüm. E, bırakıp giderek anlamında söylüyor ama ben okuduğumda bunun sadece bu kadarını anlatabildiğini düşünüyorum. Onu e, o bataklıkta o çamurla öldürdüğünü düşündüm okuduğumda. Sonrasında e, hikayesinden kısaca bahsedeyim. Yani böyle bir insanın da açıkçası isterse dünyayı kurtarsın zerre kadar umurumda olmaz. Ama potansiyel sorudur arkadaşlar. Hani bu biraz ayrıntı, tamam mı? Size başka bir gözden anlatıyorum. Böyle bir durum var. İşte bir kıtlık oluyor. Bir çocuk var, ailesi var, altı kız kardeşi var falan filan. Yaşıyorlar. İşte babası tarlada mısır ekiyor. Ama işte kıtlık sel oluyor falan. Kıtlıktan dolayı yiyemiyorlar, içemiyorlar falan filan. Şimdi şöyle anlatacağım. Bir de aynı sorunun E, film versiyonu var. Film de soruluyor biliyorsunuz. Tutturacağım ben o filmi inşallah. Aynı kitabın iki bin on dokuz yılında çekilen filminin ismi yine aynı arkadaşlar. Rüzgar Dizginleyen Çocuk. Şimdi arkadaşlar Rambo için bunu söylerler, tamam mı? Ee, söylerlerdi eskiden. Bazı şeyler size dayatılıyor olabilir. Filmle kitabın arasındaki farklılıkları söyleyeyim. Mesela birkaç aklımda aklıma geleni söyleyeyim. En basitinden arkadaşlar bu köpek olayı filmde şöyle. Köpek kendi kendine bir ağacın dibinde ölmüş, gidip başında ağlıyor. Hangisine inanalım? Sen köpeğin kendi mi öldü, götürdün bir yere mi bıraktın? Böyle iki farklı anlatı var elimizde. Yani tabii ki birisi film olarak, birisi yazı olarak. İkincisi arkadaşlar bir dinamo gerekiyor, tamam mı? Bisikletlerde var ve önüne bir far. Biz çocukken de vardı mesela. Far e, koyuyorsun, pedalı çevirdikçe aydınlanıyor. İşte bu yel değirmenini yapmak için gidip kütüphanede falan okuyor bunları, kitaplardan öğreniyor. E, işte bir dinamo lazım, öyle söyleyeyim size. Dinamo için kitapta şöyle yazıyor. Diyor ki işte birini durdurduk. Bir çocuğu, dinamosu vardı. İşte bir tane de akrabası, arkadaşı gibi birisi var.
O verdi parasını, hani aldık, satın alıyor, pazarlık falan diyor. Hani satmak istemiyor başta çocuk falan, sonra ikna oluyor. Kitapta bu şekilde anlatılıyor. Filmde birden bir e, abla e, figürü giriyor. Abla bu çocuğun öğretmeniyle kaçıyor ve e, bu dinamoyu bulmak için bu çocuk ablasını sıkıştırıyor. Git diyor hocanın, işte kendi hocasının e, görüştüğünüzü biliyorum onunla, bunu da saklıyorum ben diyor. İşte gidip diyor onunla, ondan al dinamoyu. Şimdi bakın arkadaşlar, aklınızda dalga geçmesin kimse. Biraz e, ayık izleyin, tamam mı? Her gösterilen şeye wow diye bakmayın diye anlatıyorum bunu. Açıkçası ben bu hikayeye olan inancımı kaybettim Ela. Ee, yani böyle olmaz arkadaşlar. Onu anlatmak istiyorum. Filmle kitabın arasında farklılıklar var. Bir şey ya, birden abla figürü nereden çıktı? Hoca nereden çıktı? Hani hangisine inanalım? Sadece filmi izleyen öyle düşünür. Bu filmi e, bu şahsa William Kamba'ya sormadan çekmelerinin imkanı yok. Çünkü bir abla ve hocaya kaçma durumu var. Demek ki o vermiş bu dataları. E, bu filmi çekecek olana. E, bu datayı veriyorsun, bu kitapta niye farklı o zaman? Kitabı da bizzat kendisi anlatmış. Biraz gözünüz açılsın istiyorum, tamam mı? Öyle her şeye o harika falan demeyin. E, biraz farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Ama çıkar mı? İkisi de çıkar. İki film halde çıkar, e, kitap halde çıkar. Çıkmasa zaten koymazdım. Abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar lütfen. E, lütfen ihmal etmeyin. <laughs> Önemli çünkü. Uzaktan kumandalı silah sistemi kullanılarak oluşturulan drone savarımızın ismi nedir? Arkadaşlar bunu buraya videosunu da koyarım. Trakon. Bakın drone der gibi değil mi? Drone değil de Trakon. Öyle e, düşünün. Buraya bir videosunu koyarım, izlersiniz. Bir tane daha böyle bir şey var. Mersin'de geliştirilen insansız deniz aracı. Bunlara da İ D A deniyor bakın baş harflerinden. İsmi nedir? Arkadaşlar bunun görüntüsünü de koydum, fotoğrafını koydum. Yeterli. Okhan ismi. Mersin'de arkadaşlar bakın yapay zekayla çizgi film falan üretiliyor, film üretiliyor. E, Mersin'de bir şeyler oluyor. Gelişmeler oluyor. Tamam mı? Aklınızda tutun. Belki il olarak sorarsa diye söylüyorum. Türkiye'nin ilk insanlı uzay görevinin hikayesinin anlatılacağı belgeselin ismi. Potansiyel sorudur. Ufkun Ötesinde. Galiba yayımlanmış arkadaşlar. Ben görmedim internette. E, ama bakacağım. Eğer izlemek istiyorsanız, ki ben de izlemeyi düşünüyorum, bakarsınız. İtalya'da bulunan hangi antik kentte iki bin yirmi beş yılı itibariyle bir termal banyo, hatta en gelişmiş arkadaşlar eskilerin bulunmuş. Bakın koydum fotoğrafını. Pompei Antik Kenti. Şu da sorudur. Pompei Antik Kenti nerededir? İtalya. Tamam mı? Ya da beş tane seçenek antik kentler koyulmuş. Hangisi İtalya'dadır? Yine Pompei Antik Kenti. Anladınız mı? A B D'de Mavi, Mavi Kadife, Mulholland Çıkmazı filmleriyle tanınan ve iki bin yirmi beş yılında hayatını kaybeden ünlü yönetmen. Arkadaşlar ben çıkabileceğini düşünüyorum. Bakın yakışıklı da adam gördüğünüz üzere David Lynch. Hani bayağı ünlü. Yani bayağı da haberlerden inmedi açıkçası. Koydum o yüzden. Kehanet merkezi olarak adlandırılan ve dünyanın üçüncü büyük tapınağı olarak geçen Apollon Tapınağı nerededir? Gidebildiniz mi tatillere bilmiyorum ama bakın şaheser gibi görünüyor. Ben de gidemedim buraya. İnşallah gideriz. Aydın Didim'de arkadaşlar. Aydın'a giderseniz hani gidin bakın. Hatta şu anda gidip orada bir sürü insan, yurt dışından gelen Türkler de var. Bir sürü insan e, gelip orada kehanetle sorunlarını halletmeye çalışıyormuş hala. Apollon Yunan tanrısı arkadaşlar. Şiirin, müziğin e, biraz önemli bir tanrı, öyle söyleyeyim. Aklınıza kalsın diye söylüyorum. Devam.
İnci Kefali'nin göç yolculuğunun karelere yansıdığı sergi Arada, serginin ismi Arada, hangi fotoğrafçıya aittir? Arkadaşlar çıkabileceğini düşünüyorum. İnci Kefali ile ilgili bir daha önce tek T E D konuşması da söylemiştim. Mustafa ismi, soyadını hatırlayamadım akademisyenin. Hem e, nüfusunun korunması gerekiyor. İnci Kefali Van'da biliyorsunuz değil mi? Sodalus'ta çıkıyor. Özel, oraya özel. E, söyleyeyim Saygun Dura arkadaşlar. Şöyle düşünün, hani saygı durmuş gibi. Bakın adı biraz öyle ya. Hani İnci Kefali'ne saygı durmuş, tamam mı? Öyle aklınızda kalsın. iki bin yirmi beş yılında Birleşmiş Milletler tarafından en iyi turizm köyü olarak ödül alan yer neresidir? Arkadaşlar ormana, bakın üstüne yazdım. Antalya'ya iki buçuk mu üç buçuk kilometre mi öyle bir şeymiş. Antalya'da, bunu da bilin. Birleşmiş Milletler'in en iyi turizm köyü seçildi. Bakın önemli, bunlar çıkar arkadaşlar, dikkat. Hindistan'da bu da çıkar. on iki yıl arayla düzenlenen ve kırk beş gün süren dünyanın en büyük dini festivali. Bakın arkadaşlar dünyanın en büyük dini festivali varmış. Hindistan'da düzenleniyormuş. Bakın bunlar da soru. Bunlar da şey, e, potansiyel soru. Hatta şu yılı bile soru. on iki yılda bir. Çıkarın bizim yılımızdan on ikiyi. iki bin yirmi beşteyiz şu an. Bu sene yapılıyor. yirmi dört sorusu değil bu, aman yeni geçtik diye karıştırmayın. iki bin yirmi beş çıkarın on ikiyi, bir daha çıkarın. Bir sonraki soruda onunla ilgili kırk beş gün sürüyor. Maha Kumbh Mela, Maha Mela falan deyin artık aklınızda tutmak için. Arkadaşlar suya giriyorlarmış falan filan ama bir sonraki soruda bununla ilgili, ondan sonra söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında, iki bin bir yılında özür diliyorum. İşte iki geri gittiğimizde arkadaşlar altmış milyon kişinin aynı gün Ganj Nehri'ne girmek için Allahabad kentinde bir araya gelerek dünya rekoru kırdığı festival. Yine cevap aynı Mahamela ama e, bakın iki bin yirmi bir yıl, iki bin bir yılında olmuş, sürekli yirmi bir diyorum, özür diliyorum. E, iki bin birde arkadaşlar altmış milyon kişi. Bakın bir düşünün, iki bin bir bugünden yirmi dört yıl önce ve rekor kırmışlar. Bu da potansiyel sorudur, çıkar. Ganj Nehri de çıkar, onu biliyorsunuzdur ama herhalde Hindistan'da olduğunu. iki bin yirmi beş yılında Dubai'de yapılan gençler turnuvasında birinci olan milli golfçümüz arkadaşlar Deniz Sapmaz. Buyurun fotoğrafı. Tebrik ediyorum kız kardeşime. Devam. on dokuzuncu yüzyıldan kalan Kızlar Manastırı hangi ilimizdedir? Arkadaşlar bu da çok çıktı haberlerde. Hatta şu an e, potansiyelinin çok yükseleceği, daha çok ziyaretçi alacağı düşünülüyor. Trabzon'da arkadaşlar. Bakalım fotoğrafına. Ben çok beğendim burayı. İnşallah bir Karadeniz turunda gideriz. iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanlığı tarafından ne yılı ilan edilmiştir? Arkadaşlar aile yılı ilan edildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, işte İletişim Başkanlığı, hepsinin açıklamaları var. Bir sürü çocuk yardımları var, artırıldı. Bu sene aile yılı, unutmayın. A B D Havacılık ve Uzay Ajansı tarafından, yani NASA bu değil mi arkadaşlar? Geliştirilen ve Güneş'e en yakın uçuşunu başarıyla tamamlayan Güneş Kaşifi olarak nitelendirilen aracın ismi Parker Solar Probe diyor arkadaşlar, ama Parker diyebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle e, Güneş Kaşifi daha önce de gitmiş ama kendi hızını ve yakınlığını rekor tazelemiş, tekrar kırmış, Güneş'i keşfetmeye çalışıyor. E, Parker unutmayın, çok önemli, çıkar. Haberlerden inmiyor bunlar arkadaşlar. Huzurum kalmadı, ben de özledim gibi arabesk şarkılarıyla tanınan ve iki bin yirmi beş Ocak'ta hayatını kaybeden ünlü sanatçımız, size çok güvendiğim için fotoğrafını da koydum Sayın Z Kuşağı. Ee, Devam. Ferdi Tayfur arkadaşlar, biliyorsunuz şarkıları çok güzel. Ben de bir şarkısını çok severim. Allah rahmet eylesin. Arabeskin prensi derlerdi kendisine. Tek ölen o olmadı. Tek kaybımız o olmadı. Bakalım ne oldu arkadaşlar? iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında bir otelin yanmasıyla bir günlük milli yas ilan edilmiştir. Yanan otel nerededir? Arkadaşlar gözlerim doluyor. Gerçekten ben çok etkilendim bu olaydan. Ee, şu fotoğrafı hiç unutamayacağım herhalde. Gerçekten hiç unutamayacağım. Hiç unutmadığım bir çocukluk haberi var. Bir de bu eklendi. Bolu Kartalkaya. Arkadaşlar şu anda Los Angeles yanıyor. Belki görmüşsünüzdür. Ünlülerin hepsini paylaşıyor. İşte evleri var hepsinin orada. Bazılarının evleri komple yandı falan. Ee, ve koca bir şehir yandı arkadaşlar. yirmi yedi kişi vefat etti. Ee, bir otel yandı. Bir sömestr tatilinde yandı. Tamam, şu an ara tatildeyiz. Ve e, lüks de bir otelmiş anladığım kadarıyla haberlerden. yirmi dokuz bin falan diyorlar hani geceliği falan gibi. Ve e, Bolu Kartalkaya'da yetmiş yedi şu anda ölen kişi, altmış altı oldu, yetmiş yediye çıktı. Allah hepsine rahmet eylesin. Arkadaşlar dünya kısa, tamam mı? Ee, çalışmaya devam edin. Ee, işte insan çok etkileniyor böyle şeylerden. Allah hepsine rahmet etsin. Ya ben çok konuşmak istemiyorum bununla ilgili. Biraz doluyum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.